Hidrobiyoloji Araştırma Enstitüsü'nde deniz araştırmaları da neler yapıldı? bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkarılan YÖK yasası da bu enstitünün adının yer almaması ne yazık ki onun e, gelecekte kapanmasının yolunu açmıştır. bin dokuz yüz elli bir yılında Ordinarius Profesör Doktor Kurt Kozvik öncülüğünde bu enstitü açılmıştır. bin dokuz yüz elli bir kapanıncaya kadar olan bin dokuz yüz seksen üç otuz iki yıllık süreçte Hidrobiyoloji Araştırma Enstitüsü'nde envanter çalışmaları, daha sonra hidrografik, ekolojik çalışmalar yapılmış. Bunlar arasında balıkların ve omurgasızların tanınması, tanıtılması özellikleri üzerinde çalışmalar yapılmış. Balıkların mevsimsel göçleri, özellikle bunlardan palamut, torik, lüfer gibi ekonomik önemi olanlarının göçlerinin araştırılması, arar gemisi, gezer, görür, bulur araştırma tekneleri ile Türkiye denizlerinde araştırma seferleri düzenlenmiştir. Bunlar arasında balık stoklarının e, verimliliğinin araştırılması, daha sonraları da sonar ve akustik cihazlar ile istavrit ve özellikle hamsi stoklarının e, araştırılması üzerinde çalışmalar yapılmıştır. bin dokuz yüz altmıştan sonra enstitüye bağlı olarak e, Gökçeada'da kurulan birim bin dokuz yüz yetmiş bir yılında süngercilik geliştirme ve araştırmaları üzerine oldukça e, yeni çalışmalar yapmıştır. Şöyle e, denebilir.
Çok sayıda araştırmacı yetiştiren e, Hidrobiyoloji Araştırma Enstitüsü e, pek çok bu araştırmalarda pek çok bilim insanı, yani doktor, doçent, profesör yer almış. Bu e, akademisyenler üniversitelerde e, çalışmışlar. Ayrıca bugünlere kadar da e, görev yapmakta olan e, genç akademisyenleri yetiştirmişlerdir. Yani temeller atılmıştır. Üniversitelerin deniz araştırmalarında temeller atılmıştır. Sonuçta şöyle denebilir. E, <clears throat> bin dokuz yüz işte elli bir seksen üç yılları arasında ki bu otuz iki yıllık süreçte Hidrobiyoloji Enstitüsü'nün iç sular ve e, deniz kısmı olmak üzere e, değerlendirildiğinde yayınlar olarak yedi yüzün üzerinde yayın ve bunlar arasında da iki yüz e, kadarının e, uluslararası ve ulusal dergilerde yayınlanmış e, makaleleri, yayınları vardır. Bunlar oldukça önemlidirler. O dönemi nasıl araş-, deniz araştırmaları yönünden nasıl e, değerlendirirsiniz dendiğinde de şöyle e, söyleyebiliriz. Biraz önce de e, değindiğim gibi e, Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz'deki Türkiye sularında yapılan bu araştırmalar ilk deniz araştırmaları niteliğindedir ve hemen hemen bunların çoğu orijinal araştırmalar olarak kabul edilirler. Ayrıca Hidrobiyoloji Araştırma Enstitüsü <clears throat> Akdeniz Havzası ülkelerindeki benzer kuruluşlar arasında oldukça önemli bir yere sahiptir. Ne bakımdan? Zengin kütüphanesi, gemileri, araştırma gemileri e, ve çok sayıda araştırmacıları ile bir de araştırma alet ve cihazlarının tamir edildiği ve yenilerinin yapıldığı atölyesiyle.
Hangi araştırma gemilerinde çalıştım? Ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında <clears throat> Ağustos ayında enstitünün iç sular kısmında göreve başladım ve sekiz ay çalıştım. Ondan sonra askere gittim. bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş yıllarında askerlik görevimi Deniz Kuvvetleri Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi'nde yaptım. O sırada T C G Çandarlı Araştırma e, ve e, Deniz Kuvvetleri'nin gemisiyle Ege e, Girit açıklarında, Akdeniz e, Kıbrıs açıklarında, Antalya ve İskenderun körfezlerinde hidrografik araştırmalara, oşinografik çalışmalara e, katıldım. Bundan sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul Üniversitesi'nin Fen Fakültesi'nde akademik çalışma yaşamıma başladım ve e, tamamlanana kadar da burada görev yaptım. Buradaki çalışmalar sırasında Arar Araştırma Gemisi'yle e, lisans öğrencilerinin günübirlik inceleme gezilerini, daha sonra e, gezer ve görür teknelerin ile adalar civarında, işte Burgaz Ada, Kınalı kıyı sularında incelemeler yaptım. Arar gemisiyle Kuzey Marmara ve Marmara Adası'na kadar olan bölgelerde, daha sonra da Arar gemisiyle yine Güney Marmara, Tahirova, e, Avşa Adaları civarı ve Yalova'ya kadar e, iki seferi kendimiz düzenledik ve kendi e, e, biyolojik, deniz biyolojisi üzerindeki çalışmalarımızı sürdürdük. Daha sonraki yıllarda, örneğin bin dokuz yüz seksen sekizde, daha belirttiğim gibi bin dokuz yüz seksen üçte kapatılan enstitü, e, Arar gemisi rektörlüğe bağlı olarak e, görev yapıyordu. O devrede Ege Denizi, Güllük Körfezi ve Bodrum yakınlarında Gökova Körfezi'nde deniz araştırmalarına e, iki lisans öğrencim ile birlikte katıldım. Bu sırada ayrıca iki gün Bodrum Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü'nde e, balık türlerinin belirlenmesi ve böylece oldukça küçük de olsa bir müze e, düz, geliştirme başlangıcının yolunu açmış olduk. Bugün gelinen e, noktada neredeyiz? Bunu şöyle söyleyebilirim. <clears throat> Oldukça sevindirici olan çok sayıda araştırma yapılmış, yapılmakta ve bunlar yayınlanmışlardır. O yayınlar tabii ki her bilim alanında oldukça önemlidir. Ayrıca akademisyen e, araştırmacıların ve e, yine uzman araştırmacıların sayısının artmış olması çok sevindiricidir. Özet olarak bir de şunu söyleyeyim. Ayrıca levrek ve e, çipura balıklarının, buna e, somon ve alabalıklar da katılabilir. Bu balıkların e, üretilmesi ve yetiştirilmesinde oldukça başarılar sağlanmış ve e, bugün günümüzde balıkçı tezgahlarını deniz balıklarının olmadığı zamanlarda bunlar gereksinimi karşılamaktadırlar. Sonuç olarak önemli olan canlı e, kaynakların sürdürülebilir korunması ve av yasaklarının ciddi bir biçimde bakanlık tarafından uygulanmasına bağlıdır. Bunlar yapıldığı takdirde denizlerimizdeki e, e, verimli çalışmalar sürecek ve e, stoklarımız sürdürülebilirliğini sağlayacaklardır.